Gelin 17. Bölüm Fragman Analiz. Kaynanası bir an evvel bebeği alıp ona vermeyi düşünmektedir. Doktora gidip onun yüzünden kısır kaldığını, bir daha çocuğunun olmayacağını söyleyecektir. Kadınlığımı ve geleceğimi çaldın diye bağıracaktır. Doktora Hançer'in buraya geleceğini ve onun da hayatını karartacaksın diyecektir. Doktor ise tamam diye kabul edecektir. Cihan Hançer'e biz bir seçim yaptık. Eğer senin için zorsa diyecek. Hançer ise ne yapacaksın diye soracaktır. Vaz mı geçeceğini öğrenmek isteyecektir. Her şey gerektiği gibi olacağını söyleyecektir. O bebeğin doğmayacağını söyleyecektir. Sen de bu konaktan defolup gideceksin diyecektir. Hançer'e karşı bilenecektir. Bu beklemediği oyun Hançer'in bütün planlarını alt üst edecektir.